Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şu an çok garip gözüküyorum he. Bilmiyorum, belki gözüm kör olmuştur. Şu an çok anlayamadım o ayrımı. Bir saniye şu önümü ilikleyeyim. <laughs> Çok garip bir video şu an. Bugün sizlere benimle birlikte ders çalışını çekiyorum. Bir saniye. Heh. Bilmiyorum nasıl olacak. İlk kez böyle bir şey deniyorum. Genellikle böyle 2 dakikalık falan vloglar halinde yapıyordum bu study vloglarını. Şimdi böyle bir farklılık olsun dedim. Ama bilemiyorum dostlarım. Burada bir tık garip miyim kamerada? Çok anlamadım onu da. Neyse o zaman şimdi bugün şu an saatlerimiz 21.25, pazar günündeyiz. Bugün <laughs> ayın kaç olduğunu bir türlü aklımda tutamıyorum. Daha az önce unutup bakmıştım. Şimdi bir saniye bakacağım şuradan. Şurada bir defterim var. Bir tane çakacağım kendi ağzımın ortasına. Neyse 27 Şubat'mış bugün. 27 Şubat pazar gününden herkese selam. 3 gün boyunca yatıp bütün ödevleri son güne bıraktım. Bu da benim serseri serbest stilim. Yani genellikle son güne bırakmadan rahat bir şekilde ders çalışamıyorum. Bence siz de denemeyin. Kesinlikle denemeyin. Evde <laughs> denemeyiniz. Çünkü sabaha kadar oturup sonra ödevleri yapmakla uğraşıyorum. Mesela matematik ödevimi bitirdim. Yarın biyoloji quiz'i varmış ve ben bunu son anda öğrendim. Gerçekten çok iyi bir öğrenci olduğumu buradan tüm dünyaya bildirmek isterim. Neyse şimdi bu arada inşallah bu ışık sizi rahatsız etmez. Çünkü gerçekten karanlık olduğu için odamın ışığı benim çok kör bir ışık ve sadece çalışma masamın ışığı çekebiliyorum şu anda ışık olarak. Çok ışık dedim bir cümle içerisinde. Neyse. Sizle o kadar konuşasım, ya o kadar ders çalışmak istemiyorum ki full konuşuyorum yani şu anda. Neyse dostlarım, siz zaten beni biliyorsunuz, çenemi. Oturup böyle mal mal ders çalışıyor numarası yapıyorum kendi kendime. Kendimi kandırmak bu hayatta en sevdiğim şeylerden bir tanesidir. Biyoloji defterimi bulmayı çok isterdim ancak ben harbiden biyoloji defterimi kaybettim galiba. Yani böyle bir mallık yaptıysam YouTube'a video çekmeyi hak etmiyorum demektir. Cidden bir şey yapmamışımdır değil mi? Bence yapmamışımdır. Sizce? Yani tamam, biraz mal olduğumu kabul ediyorum ama o kadar da değil. Buldum. İşte gerçek zafer. Gerçek zafer budur. Bakın burada 11. sınıf biyoloji defterim. Bir saat çalışayım dedim ama bir saat olmayacak. Çünkü 5 zaten videonun girişinde 100 saat konuştuğum için şu an öyle çekeceğim. Sonra size onu paylaşacağım. Öyle bir şey yapacağım. Yani bu çenem beni bitirecek, bu çenem. Şimdi dediğim gibi çalışacağız inşallah. Artık susabilirsem. Zaten bu videonun başında şey dedim bari. Ders çalışmaya çalıştığım bir vlog. Ben neden böyle hiç komik olmayan şeyler söylüyorum? Ben de kendimi bilmiyorum dostlar yani. Neyse. Öyle işte dostlar, şimdi o zaman dersimize başlıyoruz. Of, ne kadar <laughs> rezil rüsva bir şahsım ben ya. Neyse şimdi biyolojimizle başlıyoruz.
Yani zaten benim biyoloji defterim de veresiye defteri gibi bu arada dostlar. Yani o kadar karman çorman yazmışım ki. Teşekkürler hayat. Şimdi doku kılcalında hemoglobinin ayrışması falan filan.
Babam dedi ki doğmasaydın keşke. Ben de dedim ki doğduğumda işte. Ne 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 ne. Evet. En son ne yazmışız burada bakalım. Her şey olmuş şeklinde.